İstanbul Büyükçekmece'de bir otomobilin park halindeki tıra çarpması sonucu feci bir kaza meydana geldi. Kazada bir kişi hayatını kaybederken 4 kişi de yaralandı. Emre Vural idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu park halindeki tıra arkadan çarptı. İlayda Albayrak olay yerinde hayatını kaybederken, otomobilde sıkışan 4 yaralı itfaiye ekiplerince kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan 3'ünün sağlık durumunun ağır olduğu belirtildi ve polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Büyükçekmece, Karaağaç Mahallesi Yiğittürk Caddesi'nde, 20 Ağustos 2025 Emre Vural'ın kullandığı otomobilin park halindeki tıra çarpması sonucu meydana geldi. Otomobilin tır dorsesinin altına girmesiyle İlayda Albayrak olay yerinde hayatını kaybederken, 4 kişi yaralandı. İtfaiye ekipleri, otomobilde sıkışan 4 kişiyi, biri yabancı uyruklu, kurtararak hastaneye sevk etti. Yaralılardan 3'ünün sağlık durumunun ağır olduğu bildirildi.